Merhaba arkadaşlar. Şu an Konya Koku Bahçesi'ndeyiz. Buraya ilk defa geldik. Burada her çeşitten güller var. Çok güzel bir şekilde. Görüyorsunuz. Mükemmel ötesi bir yer. Çok beğendik. Şöyle size genel olarak göstereyim. Buralar bu tarafta bu şekilde. Harika bir kokusu var arkadaşlar. Gördüğünüz üzere. Çok güzel bir yer yapmışlar. Çiçekleri görüyorsunuz. Çim karanfili. Şurada da ters dut diye bir ağaç var bu şekilde. Çim karanfili diye yine bir çiçek var. Isparta gülleri var arkadaşlar. Burada daha tomurcuk daha açmamış. Görüyorsunuz. Sarmaşık gülmüş bunun ismi. Rus adaçayı varmış arkadaşlar. Gördüğünüz gibi. Lavanta var. Arkadaşlar çiçeğin güzelliğine bakın. Bak. Süper bir şey. Burada da yine Isparta gülleri var. Böyle resim çekilecek alanlar var. Bayıldım ya, harika bu. Konya Belediyesi gerçekten bu işi biliyor arkadaşlar. Şu sarmaşık güllere bakın arkadaşlar. Çok güzel ya. Çok harika, beğendim burayı. Şöyle yine sarmaşık güller var, kırmızı bu şekilde. Siz nasıl buldunuz arkadaşlar? Yorumlarda görüşlerinizi yazın. Bu neymiş? Buna bakalım. Gaura çalısı. Gaura çalısı. Wow. Vallahi arkadaşlar diyecek bir şey yok ya, harika. Gördüğünüz üzere. Şuradaki çiçeklere bakalım. Yani envai çeşitli çiçek var arkadaşlar. Harika bir resim çekilmelik bir alan. Gördüğünüz üzere yine sarmaşık güller var. Çam ağaçları var bu şekilde. Orada ne varmış? Bakalım. Çalı papatyası, öyle bir çiçek varmış. Çok mükemmel bir şekilde resim çekilecek alan var. Burada ne varmış? Sar, sarı kantaron. Evet arkadaşlar. Sarı kantaron bitkisi var.
Bu neymiş? Akçı kavanotu. Böyle bir şey var arkadaşlar. Gümüş saz diye bir bitki var. Vallahi harika ya. Şunlar da lavanta mı acaba? Yok. Bunlar ne? Kekike benziyor sanki. Şöyle. Şöyle alanı size bir de aşağıdan göstereyim arkadaşlar. Harika bir alan. Şöyle zoom yapalım. Arkadaşlar bitkinin güzelliğine bakın ya. Arkadaşlar gördüğünüz üzere nane de var burada. <laughs> Bayağı bir büyümüş naneler. Şöyle de Konya manzarasını izliyorsunuz. Bugün hava kapalı. Gayet de güzel bir hava var. Şöyle arkadaşlar beş parmak otu diye bir bitki var. Şimdi size bir bitki daha göstereceğim arkadaşlar. Bu manzara harika. Duman ağacı. Bakın bitkilere bakın. Şuradaki bitkiler. Çok güzel bir şekilde. Burada ne var? Haseki küp küpesi çiçeği. Arkadaşlar hiç görmediğim bitkiler var. Burada görmediğim bitkiler gördüm. Şöyle yine çok güzel çiçekler var. Yakından bakın. Mükemmel ya vallahi. Görüyorsunuz arkadaşlar. Bu şekilde. Ekinezya diye bir bitki de var arkadaşlar burada. Anlatmaya gerek yok ya. Görüyorsunuz arkadaşlar. Burada ne var? Rezene. Wow. Arkadaşlar bu bitki süs mü acaba, ilk defa duymuştum da ilk defa görüyorum. Bayağı da. Şuna bakın ya. Yine muhteşem güller var. Arkadaşlar gördüğünüz üzere böyle Isparta gülleri var. Çok harika, mükemmel. Şuraya bakın ya arkadaşlar. Şu manzarayı size göstereyim şöyle. Harika değil mi sizce ya? Tam duvar kağıtlık. Arkadaşlar şimdi size bir çiçek daha göstereceğim. Hayran kalacaksınız. Buyurun. Süper bir şey ya maşallah. Bu çiçeğin ismine bakalım.
Yeşil merem çayı. Mercan çayı pardon. Yeşil mercan çayı. Çok harika ya. Vallahi arkadaşlar hayran kaldım. Herkesin gelip görmesini isterim burayı. Bordo merde, mercan çayı. Böyle bir bitki var. Battaniye çayı. Çiçeği. Oo. Süper ya. Vallahi. Burada papatyalar görüyorsunuz. Ortanca var. Aynı şekilde. Mükemmel. Şuraya bakın arkadaşlar. Isparta gülleri var yine. Çok harika ya. Böyle de bir manzara var. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Gerçekten belediyeyi tebrik etmek gerek. Çok güzel bir yer yapmışlar. Girişi bu şekilde. Şehre yakın Sille tarafında. Buradan Konya ayaklarınızın altında. Bu da arkadaşlar bahçenin yukarı tarafları. Şöyle manzarası var. Çok harika bir yer ya. Şöyle yine kırmızı bir gül, gül görüyorsunuz. Kokusunu alabildiniz mi arkadaşlar? <laughs> Şu anda burada rüzgar çıktı arkadaşlar, görüyorsunuz ya. Vallahi şu şöyle bir video açsam size. Harika değil mi ya? Arkadaşlar videoyu burada kapatıyorum. Ee, yorumlarınızı bekliyorum. Nasıl, beğendiniz mi? Çok harika bir yer. Herkesin gelip görmesini isterim. Yorumlarda buluşalım. Kendinize iyi bakın.